Doruk merhaba.
Merhaba Eren.
Yeni bir videoda birlikteyiz. Konumuza geçmeden Doruk'taki saati sorayım, ne var bugün bileğinde?
Bugün bileğimde bir Ming var. otuz yedi nokta sıfır sekiz Starlight modeli. Aventurine kadranıyla Ming'in D N A'larını taşımasının yanı sıra oldukça etkileyici, çok da takdir toplayan bir model. Ming biliyorsun genç bir saat markası olmasına rağmen bir kimlik edinmeyi başarmış bir saat severin özellikle kasa ve boynuz formundan ötürü baktığında bu bir Ming diyebileceği ve saat sektöründeki en zor, başarması en zor konulardan biri olan kimlik arayışını kısa sürede yerine getirmiş bir marka. Çok da güzel model. Sellita tabanlı bir mekanizma kullanıyorlar. Ming için özelleştirilmiş fırçalı köprülere sahip iskelet bir mekanizma. Onu da arkadan inceleyebilirsiniz. Beraberinde geldiği bir bilezik de var fakat ben açıkçası bilezikteki konfordan ziyade bu kayışla özellikle üstündeki kıyafetlerden ötürü tercih ettim. Keyifli bir model.
Bir süredir içeriklere bensiz devam ediyordun. O yüzden sana sorularım var. İzleyicilerimizden de sorular aldık. Bu sefer senden
Biz de seni özledik valla. Hoş geldin.
karşılıklı hoş bulduk. Ee, izleyicilerimize de sorduk. Birkaç soru hazırladım. Soru-cevap videosuyla bugün başlıyoruz.
Bekliyorum.
İlk sorumuz Görkem Geylani'den geliyor. Firmalar neden daha çok mid-size otuz yedi otuz sekiz milimetre saat yapmıyor, özellikle spor segmentte?
Görkem'e katılıyorum ve yapmalarını ümit ediyorum ve buradan talep ediyorum nacizane. E, ya bu tabii ki aslında ticari bir karar. otuz yedi otuz sekiz milimetre son dönemde daha fazla görmeye başlamış olsak da hep konuştuğumuz saat sektörünün özellikle son beş altı senede bir küçülme tandansı var. Fakat tabii ki bu bir vakit alıyor ve ne olursa olsun saat markaları, şimdi bağımsız üreticiler aslında daha esnekler. Çünkü onları bağlayan böyle kocaman üretim kapasiteleri, bayi ağları, işte satıştaki talebi dinlemek gibi zorunlulukları yok. Ama onların da yeni üretimler yapmaları, Ar-Ge süreleri daha uzun sürüyor. Büyük markalar kadar esnek değiller. Büyük markalar da daha ticari kararlar veriyorlar. otuz yedi otuz sekiz milimetre bana, Görkem'e, sana, Atıl'a ve birçok saat severe daha çok hitap etse de şunu unutmamamız lazım. Dünyanın en büyük saat pazarları arasında hala işte Amerika'yı sayıyoruz, Orta Doğu'yu, Birleşik Arap Emirlikleri'ni ve buralarda hala hani erkek büyük saat takar gibi bir algı var. kırk milimetreyi küçük görüyor birçok insan hala. Dolayısıyla da hani böyle kırka anca geldiler. İşte Tudor'un Black Bay elli dördü bayağıdır anmıyorduk. <laughs> otuz yedi milimetresiyle kısa sürede mesela bu sebeple bence talep ve takdir toplamış olsa da daha çok markadan görmeye başladık. Ben hala bir otuz yedi milimetre Rolex Submariner No Date hayaliyle yanıp tutuşuyorum. Her sene Watches and Wonders öyle gidiyorum. Artacaktır ama bu taleplere, bu isteklere yanıt vermek biraz vakit alıyor. O yüzden adım adım diyelim. Şu an otuz altıları falan nadiren de olsa kabullendirmiş olmak bile bence büyük bir aşamadır.
Bir kullanıcı sorusu geliyor Fırat İçen'den. Kilitli tepesi olmayan fakat yüz metre su geçirmez ibaresi bulunan saatlerle yüzülebilir mi?
Normal şartlarda yüzülebilir. Daha evvel ben bu soruya cevap verdik gibi hatırlıyorum. Yüzülebilir ama psikolojik olarak bende de bir endişe yaratıyor. Böyle ne olursa olsun hani o vidayı elimle sıktığımı bilmek bana daha sanki içim rahat bir yüzme deneyimi yaşatırmış gibi düşünüyorum. Ama teknik olarak yani buradaki her zaman ne olursa olsun yüz metre su geçirmezlik ibaresinin de ötesinde en doğru veriyi size marka verecektir. Marka yetkililerinden, işte internet sitesinden vesaire bakıp eğer girilir diyorsa girebilirsiniz. Yani ben saatlerin kullanım amaçları neyse o amacı yerine getirmesi taraftarı bir insanım her zaman. Su geçirmez bir saatle suya girebileceğinizi marka söylüyorsa ben değil, suya girin, bence bu kadar basit.
Ee, Canay Gören'den geliyor. Explorer bir bugün hala Tool Watch sayılır mı yoksa artık sade lüksün simgesi mi?
Sayılır, kesinlikle sayılır. Fakat bir tool watch olarak alınıp kullanıldığını istisnalar hariç düşünmüyorum. Muhtemelen beyefendi de bunu kastetmiş. Yani aslında lüks bir saat fakat orada sade lüks tanımı sanırım işte Rolex özelinde pek de böyle şatafatlı olmayan, bağırmayan bir model olmasından öte geliyor. Benim çok beğendiğim Rolex kataloğunda bence böyle hak ettiği değeri görmediğini düşündüğüm, alacağım çelik gündelik Rolex'ler arasında çok bariz şekilde ilk ikiye üçe yazacağım modellerden birisi. Ama neticede baktığınızda hala Explorer zamanda nasıl bir tool watch olarak işte, e, dağlara, zirvelere, tepelere çıktıysa bugün hala aynı görevleri yerine getirebilir ama o amaçla, o sayıkla kullanan kaç kişi var deseniz tabii ki bu oran çok düşüktür şu anda. Dolayısıyla Explorer biri sevin, takın, zirvelere çıkarsanız da ne ala.
Diğer bir sorumuz Jean-Claude Biver'in kendi markasının saatlerinin sektörde gereken ilgiyi gördüğünü düşünüyor musunuz?
Öncelikle bilmeyenler için Jean-Claude Biver saat sektörünün yaşayan efsanelerinden, en meşhur yöneticilerinden birisidir. Bir pazarlama dehasıdır. Blancpain'i kurtarmasıyla meşhur olmuş, hikayelerini isteyenler açıp okuyabilirler. Herkesin kuartz saatler ürettiği dönemde tarihte hiçbir zaman kuartz bir Blancpain olmadı. Hiçbir zaman da olmayacak gibi iddialı bir sloganla çıkmış. Pazarlamacılığıyla bu sektörde çok önemli adımlar atmış. Sonrasında Hublot gibi bir markayı ticari anlamda devasa bir güce ulaştırmış. Louis Vuitton'un saat departmanının L V M H'ın başında çok önemli işlere imza atmış. Emekli olduktan sonra da oğluyla birlikte Biver markasını kurmuş bir isim en temelinde. Biver saatleri şu ana dek birçok kişinin beklediği sükseyi kısa vadede yapmadı. Ama tabii ki burada Jean-Claude Biver'in ve oğlu Pierre'in beklentisi neydi onu da bilmediğim için başarılı ya da başarısız diyemiyorum. Saatleri çok güzel. Ben birkaç tanesini canlı inceledim. Fakat bir şey eksik. Herkes de bunda hemfikir. Bir defa çok pahalı saatler. Yani çok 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 kısıtlı kitlelere hitap ediyorlar. Bileziği mükemmel, muntazama yakın bir saat. Onu söylemem lazım. Bilezik bence sektörde çoğu zaman böyle arka plana atılan bir unsur. Fakat bir saati rezil de ediyor, vezir de. Biver'lerdeki bilezikler kesinlikle vezir edecek cinsten. Ama saatte bir şeyler eksik gibi hissediliyor. Birçok insan da muhtemelen böyle düşünüyor. Tahminim satış konusunda çok büyük problemler yaşamıyorlardır. Çünkü Jean-Claude Biver'in kendi zaten etrafındaki ona çok büyük saygı duyan diyeyim koleksiyoner kitlesi kısa vadede markayı ayakta tutmaya yetecektir. Ama saat sektöründe daha çok konuşulması, daha başarılı ya da daha bilinir işler yapmaları için neler lazım emin değilim. Biraz zaman gösterecek ama ilk başlangıcı düşünüldüğü kadar kuvvetli yapmadılar açıkçası.
Diğer sorumuz Murat Kutlu'dan geliyor. Kolunuza taktığınız her saat kendinize mi ait? Kendi şahsi koleksiyonunuzun bir parçası mı diyor.
Keşke diyeyim. <laughs> Ee, ama şu bileğimdeki saatte bunun iyi bir cevabı. Bir dostumun saati. Ben meslek gereği bu konuda çok şanslıyım. Bir saat sever olarak saat işi de yaptığım için e, hem işte ofisimize giren çıkan aldığımız sattığımız saatler, distribütör olduğumuz markaların saatlerini gündelik deneyimleme şansım oluyor. Hem buraya gelen dostlarımızın diyeyim, müşterilerimizin, misafirlerimizin saatlerini deneyimleyebiliyorum. Bu işte yayınlar sayesinde dünyanın farklı yerlerinde etkinliklere gittiğimizde orada saatleri deneyimliyoruz. Dolayısıyla bunun cevabı evet olsun çok isterdim. Keşke her saat benim olsaydı. Ama değil, çoğu değil. Kendi bir saat koleksiyonum var nacizane. Saatler alıyorum çünkü bu benim de hobim. Ama çok fazla saati deneyimlemek açısından kendimi şanslı görüyorum.
Sence bugün koleksiyonerler büyük markalarda bulamadıkları neyi bağımsız saat markalarında buluyorlar? Artık insanlar logolardan çok hikaye ve karakteri mi satın alıyorlar diye böyle güzel bitiren bir izleyicimiz.
Ya bağımsız saatlere, bağımsız saat markalarına olan talepte kesinlikle biraz o büyük markaların bir şeyleri eksik yapmasının payı var. Bunlar da nedir? Bir defa en temelde pandemiyle birlikte oluşan bu mağazalardaki belli tavırlar, işte bekleme sırası mevzusu ve bu konunun çok soyut olması, kime göre, neye göre bekleme sırası, kaç kişi var, yani yok öyle bir şey de hani hepimizin bildiği üzere. Bu tavırlar mağazaya girdiğinde kimi mağazalarda, tabii ki hepsinde değil, gördükleri muamele insanları rahatsız etmeye başladı. Bu da farklı alternatifler olduğunu gösterdi. Bir sebebi bu, bağımsız saatçiliğe yönelinmesinde. Bir başka sebebi insanlar herkesin bileğinde aynı saati görme, her işte Instagram'da ya da farklı sosyal mecralarda hesap açanın hesabında popüler markaların popüler bir iki modelinin işte böyle sanki hiç ulaşılamıyormuş, dünyada senede on tane üretiliyormuş gibi paylaşılması, halbuki o markaların senede milyon adetlerde üretim yapmasıyla birlikte biraz daha özellikle saat sever insanlar bence farklılaşmak, kendilerine ait bir şeyler görmek istediler. Yani logo marka algısından ziyade bir de bağımsız saatçiliğin kuvvetli bir iki tane kası var. Bunlar da şu: bağımsız saat markalarında arkada hep bir insan var. Bazen birden fazla insan var. Kimi zaman bu bir saat ustası, kimi zaman markanın ortağı, kimi zaman yöneticisi. Ama sizin saat etkinliklerine gittiğinizde kanlı canlı o saatin yapımına emek veren, o markanın Temelinden itibaren var olan insanlarla sohbet etme ve aslında onların yolculuğuna bir şekilde eşlik etme şansınız oluyor bir bağımsız saat markasından saat aldığınız vakit. Ancak bu büyük markalarda geçerli değil. Olmaması da çok normal. Yani yüzlerce sene önce kurulmuş bir markanın şu anda en fazla hani bir mağazasındaki satış görevlisiyle ya da belki şanslıysanız bir üst düzey yöneticisiyle tanışabiliyorsunuz ama o markaya ait hissetmeniz bence çok kolay değil. Öyle bir fark var. Bir de bağımsız saatçiliğin bugün hala aslında çoğu zaman tıkandığı da düşünülen horoloji dünyasında yeni sınırları zorlaması, yeni tasarımlar üretmesi. Çünkü onları bağlayan o çok kemikleşmiş D N A'ları, genetik kodları olmamasına ötürü daha yaratıcı adımlar atmaları ve ne olursa olsun işçiliklerinin, zanaatlerinin çoğunlukla elle hayat buluyor olması insanlara bence yüksek de bir değer vaat ediyor. Çoğunlukla bağımsız saatçilere bakıldığında fiyat bazen göz korkutuyor. Çünkü hani hiç bilinmedik ya da çok az duyulmuş bir arkadaş ortamında benim hariç kimsenin duymamış olduğu bir saate bu para verilir mi? Haklı bir argüman. Ama öbür taraftan da bakıldığında bir saat sever, koleksiyon yolculuğunda yol kat etmiş insanlar için ya bu paraya bu kalitede işte in-house mekanizmalı, el işçilikli bir işte belki komplikasyonlu bir saat almak varken senede yüzlerce bin adet saat üreten bir markanın herhangi bir modelinden bir tane daha niye alayım ki sorusu devreye giriyor. Dolayısıyla bu da bir başka argüman. Bu gibi sebeplerle son dönemde bağımsız saatçiliğe olan yönelim arttı diyebiliriz.
E, J P H G etkinliği ile ilgili birçok soru geldi.
Evet.
Aslında önce soruları soracaktım ama sana sorayım, nasıl geçti etkinlik diye bir top atayım.
Bence çok keyifli geçti. Grand Prix d'Horlogerie de Genève saatlerin Oscar'ları finalist sergisiyle ilk kez İstanbul'daydı. on beş yirmi Ekim arası Vakko Suman Otel Bosforus'ta Vakko ev sahipliğinde ağırlandı. İsviçre Büyükelçiliği'nin inisiyatifi, Garanti B B V A'nın katkıları, İsviçre Başkonsolosluğu ve farklı paydaşların katkılarıyla çok güzel birkaç gün geçti. Tabii ki bu saatlerin ülkemize gelmiş olması her şeyden evvel çok kıymetliydi. Bence nacizane bizim de yapmaya çalıştığımız Türk saatçiliğinin sektör gözünde kıymetinin daha iyi anlaşılması lazım. E bunun anlaşılması için de bu gibi etkinlikler, bu gibi etkinlikler esnasında İsviçre'den gelen yetkililerin bu pazarı ve buradaki saatseverleri daha iyi tanıması çok önemli rol oynuyor. Bu bir başlangıçtı. Umarım devamı da gelecek ama bence çok keyifli birkaç gün geçti. on beş kategoriden total doksan finalist saatin seksen dördü buraya geldi. Gelmeyen altılı da zaten lojistik olarak taşınması çok zor malumunuz masa saatleriydi. Onlar yoktu. seksen dört saati yerinde görmek, incelemek, elinize alıp bileğinize takamasanız da bir vitrin bile yoktu. Hemen böyle burun buruna o saatlere dibine kadar girip bakmak ve saat eksperi Gianfranco tarafından bunları dinlemek çok keyifli bir süreçti. Umarım gelen herkes de keyif alabilmiştir.
Erhan Osman Terzi'den zor bir soru gelmiş. G P S finalistlerinden yalnızca bir tanesini almak isteseniz hangisi olurdu?
Çok zor bir soru. Hangisi olurdu? Şöyle, burada tabii ikinci el değerini falan düşünmeyeceğim, şey yapmayacağım. Arkadaş ortamında oynadığımız sorular gibi. Bu saati alırım ama ertesi gün satabilir miyim demiyorum.
Alıp takacağımı düşünerek Hazeman Monet'in School Watch'u kesinlikle bileğime takıp kendi koleksiyonumda bulundurmak isteyeceğim subscription modeliyle bence oldukça etkileyici. Nacizane ödül kazanabileceğini de düşündüğüm saatlerden birisi. İlk aklıma o geldi. Yani seksen dört tane saat vardı. Muhakkak başkaları da vardır ama Greubel Forsey'nin yine Mechanical Exception, Hazeman'la aynı kategorideki Nano Foudroyant'ı herhalde modern dönemde yapılmış en etkileyici yine mekanik istisnai komplike saatlerden birisidir. Onu da saymakta fayda var. Bu ikisinden hangisini verseler keyifle takarım diye düşünüyorum ama yani sergideki saatlerin hepsi o kadar güzeldi ki birinden birini seçmek çok zor. Şu an ne desem açıkçası havada kalacak.
Valla ben favorimi söylemeden geçemeyeceğim. Angelus'un Kronos'una bayıldım.
Değil mi? Monopusher'a. Telemetr çok güzel bir saat. Yani bunu sevgili Atıl'la yakın zamanda çektiğimiz Grand Prix videosunda da konuşmuştuk. Kronograf kategorisinde bir Andersen Genève olduğu için Split Seconds World Time Kronograf. Ben orada objektif olamıyorum ama objektif olmaya çalışsam Angelus Telemetr kesinlikle oradaki çok önemli adaylardan birisi. Canlı gördüğümde de Watches and Wonders'da birçok saat sever gördüğümde zaten çok etkilenmişlerdi.
Birkaç izleyicimizden de şöyle sorular gelmiş. Ben de bulunmak isterdim. Gelecekteki etkinliklerden nasıl haberdar olabilirim? Ve bu kadar büyük olmasa da yakında başka bir etkinlik var mı?
Öncelikle tabii ki ne yazık ki biz de bu tarz çok mesaj aldık. İsteyen herkesin gelmesi mümkün olmadı çünkü belli bir kontenjan, belli bir kapasite vardı ve bu kapasite ne mutlu bize ki çok ilgi oldu Türkiye'de. Ülkemiz için güzel bir gösterge. Doldu. Dolayısıyla katılamayanlar oldu. Umuyorum ki bundan sonra böyle etkinliklerin sayısı artar ve daha fazla insan gelip saatleri inceleme fırsatı bulur. Buna benzer etkinliklerle ilgili nereden haberdar olabilirsiniz? Yani bunun çok böyle tek bir açıkçası mecrası yok ama işte biz sosyal medyada Turkish Watch Guy, özellikle Instagram hesabında bu tarz etkinlikler yaklaştığını duyurmaya çalışıyoruz. Uluslararası mecraları takip edebilirsiniz. Buna benzer etkinlikler ülkemizde umarım olacaktır. Yani niyetleri olduğunu konuştuk. Grand Prix o kadar memnun kaldılar ki önümüzdeki iki üç sene içerisinde Türkiye'ye tekrar gelmek istiyorlar ama bu tabii ki kesinleşmiş bir şey değil. Buna benzer etkinlikler dilerim yapılacaktır. Yakın zamanda global ölçekte Dubai Watch Week var. Biz bu videoyu çektikten herhalde üç hafta dört hafta sonra başlayacak. Kasım ayının on dokuzundan yirmi üçüne kadar Dubai Mall'da bu sefer daha büyük bir alanda ağırlanacak. Dünyanın şu anda muhtemelen en büyük ikinci saat etkinliği Watches and Wonders'dan sonra olarak geçiyor. Oraya katılma imkanı olanların, yani tabii ki e, yine de uzak bir yere gidiyorsunuz, konaklaması uçağı ama en azından vize olmayan bir yer. Belki Watches and Wonders Geneva Watch Days'e göre öyle bir artısı vardır. Çok fazla Türk dostu da gelecek biliyorum. Gelenlerle orada görüşürüz. Burada da daha fazla saat etkinliği, buluşması düzenleme niyetimiz var. Ama tabii ki bunlar vakit ve emek isteyen şeyler. Oldukça duyurmaya çalışacağım. Her zaman herkesin katılması maalesef mümkün olmuyor.
Belli kapasiteler, kısıtlamalar ve zorunluluklar var. Ama saat sektörü Türkiye'de büyüyor. Bu tarz etkinliklerin de artacağına, daha fazla paydaşın böyle girişimleri olacağına eminim.
Ferruh Yılmaz'dan bir sorumuz var. Çok felsefik bir soru. Sence Moser nereye gidiyor?
Ferruh ve soruları. <laughs> Ee, ya Moser bence çok önemli atılım yaptı. Bir bağımsız saat markası olarak uzun süre sektörün kovboyu olarak anıldı. Çünkü böyle kimsenin yapmadığı işte bir peynir saati yaptılar biliyorsunuz. Bir Apple Watch furyası oldu. Sektörden birçok markanın D N A'larını alıp ürettikleri sonra davalık olma çekincesiyle ve belli sıkıntılarla geri çektikleri saatleri oldu. Çok yaratıcı işler yapan ve saat sektöründe şu an bunları çok daha fazla görüyoruz. Hem bağımsızlarda hem büyük markalarda hem mikrolarda ama on sene uzun bir süre gibi gözükmese de saat sektöründe on sene evvel böyle adımlar atılmıyordu. Moser o konuda belki de tekti. En azından kendi alanında. Çok başarılı ve çok eğlenceli işler yaptılar. Fakat tabii zaman içerisinde bu ticari bir başarıya da döndü. Moser şu anda artık bir bağımsız marka, hala bir aile markası. Ancak hani hep konuştuğumuz bir şey, bağımsız nedir, kimdir, nereye kadar bağımsız? Artık Moser hani bir makro marka hüviyetine kavuştu bile denilebilir. Oldukça büyüdüler. Bunu pozitif anlamda söylüyorum. Çok başarılı işler yaptıkları için. Dolayısıyla da hani eskisi kadar esnek, eğlenceli ve özgür hareketler yapamamaları normal. Bunu da beklememek lazım. Ama bence bağımsız saatçiliğin son on senedeki en büyük başarı hikayelerinden birisine imza attılar. Atmaya da devam ediyorlar. Her marka gibi onların da inişleri, çıkışları, belli sıkıntıları muhakkak vardır. Fakat kimlikleri oturdu. Markanın dünyadaki bilinirliği oturdu. Dünyanın birçok ülkesine, şehrine gittiğinizde Moser'in bir yetkili bayisine, dolayısıyla bir saatine bir şekilde ulaşmanız da mümkün oluyor. O yüzden ben Moser'in geleceğini açık görüyorum. Herkesin yaşadığı dediğim gibi belli global sıkıntılar onları da muhakkak etkileyecektir. Ancak bağımsız saatçiliğin bence hala en heyecan verici işler yapan markalarından biri olarak devam ediyorlar.
Videomuzun sonuna gelirken eklemek istediğin farklı bir şey var mı?
Erken bitti ya. Özlemişim seni de sohbetini de. O yüzden öyle mi?
yirmi dakikayı bulduk.
Tamam, süper. Okey. Vallahi ben çok keyif aldım. Umarım herkesin sorusunu cevaplandıramadık fakat cevap verdiklerimizden e, keyif alırsınız. Sıradaki videolarda, sıradaki saat sohbetlerinde ve etkinliklerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Doruk.
Görüşürüz Eren.